Arkadaşlar kazanım 27'ye geçelim. Burada bir kare var. Şu parçalar birbirine eşit. Burası alfa nedir diye sormuş. Kaç derecedir diye sormuş. Ben şöyle başlamak istiyorum. Mesela şuraya x açısı dersek burası 90 olduğu için şurası da y açısı. Yani x artı y'yi 90 derece kabul ederek yola çıkıyorum. Bak bu karenin bir köşesi olduğu için şurası. O halde şuraya da ne kalır yine? X kalır. Sonra bak bura 90 derece olduğu için şuraya da y kalır. Evet, durumlar bunlar. Bu durumda da şurası da yine 90 derece olduğu için şunun tamamı da nedir? X'tir. Yani şu üçgen bak x artı pardon x y 90, bu da x y 90 olduğu için şu iki üçgen şimdilik benzer. Eş mi? Eşi nasıl anlayacağız? Eşi şeyden anlarız. Bunun y'sinin karşısındaki ile bunun y'sinin karşısındaki eşit. O yüzden bu iki üçgen birbirine eştir. Bu durumda da şuradaki üçgende hipotenüs burası. Bu üçgende şu 90'ı hipotenüs, yani burayı hipotenüs görüyoruz. O da burası olduğu için bunlar eşittir. Yani elimizde aslında ikizkenar dik üçgen varmış. Demek ki açılarımız 45'er derece geliyor. Sorumuzun cevabı da 45 derece çıkıyor. Bakalım altta nasıl bir soru var. Evet, bu bir eşkenar üçgenmiş. Biz burada neler yapabiliriz? Şurası zaten 60 derece. Onu biliyoruz. Ben şu açıya bak, şuradaki daracık küçük açıya x diyeceğim. Bu üçgene bir bakalım. Şimdi bu üçgende nasıl bir durum var biliyor musun? Şurası eşkenar üçgenin bir kenarı. Şurası da A. Hani. Sonra bir bakacağım ne diyebilirim daha fazla. Şuraya da ne diyeceğiz? 60 eksi x diyeceğiz. Sonrasında burası 60 olduğuna göre, burada 60 olduğuna göre, burada eşit olduğuna göre, yani şöyle bir durum var. Buraya B dediğimizde AB'nin arası 60 derece. Sonra burası da A ya. Bu A, burası da B olduğu için ve bunların arasındaki açı da 60 derece olduğu için şurası, yani bu iki üçgen birbirine nedir? Eştir diyoruz. Bu durumda ben şurayı gören açıya x dediysem şuraya da ne demeliyim? X demeliyim. Tabii şu üçgen için konuşuyorum. Dolayısıyla şunların toplamı, bak bunların toplamı ne yaptı? Yani alfa 60 eksi x ve artı x yaptı. Bu 180 derece. Şunlar birbirini götürdü. Alfa 120 derece çıktı.
Peki. Şimdi bundayız. AB eşittir. Ne diyor? AC diyor. Ha, ikizkenar üçgen var. O yüzden ben şuraya alfa dersem burası da alfa olur. Sonra BF ile kim eşitmiş? CD. Sonra BD ile de kim? CE eşit. Tamam. Şimdi burada kenar açı kenar benzerliği var. Hatta bunlar eş. Çünkü uzunluklar aynı. Dolayısıyla da biz bunların şu kenarlarına da eşittir deriz. Hani alfayı gören iki kenarda birbirine eşittir. Bunların uzunluklarını vermiş zaten. Yani bunlar o zaman birbirine eşit uzunlukta. 2A eksi B eşittir 13 eksi 4A. Bu buraya gitti 6A, bu buraya gitti 18 ve A değerimiz 3 olarak hesaplanır.